Şöyle bir takılayım.
Attı bize abi, sıkıntı yok ya, iyiydi. Bak.
Ha, öyle hızlı.
Ön boş abi.
Benzinlik boş mu? Benzinlik.
Boş.
Benzinlik boşsa oraya bir çekebiliriz bir iki araç ya.
Yallah yallah gidelim.
Çok araç çekmeyelim onu.
İçeri sokabiliriz ki araçları.
Yok olmayak.
Aracı
Abi
Öyle mi?
içi sokacağım ben. Evet evet.
yoldaki meklerini de alalım mı? Bak yoldaki meklerini de alırız.
Sol boş
Ay sol
Aracı içi
mu?
taraf sol taraf da boş aslında he, galiba.
Boşsa alalım. Bakayım bir, ben bakayım bir.
Tam bak abi olur.
Boşsa oraya alalım, orası daha iyi.
boş mu?
Tepe vuruyor. Bir saniyeden abi abi.
Gel gel.
Gel.
Oyun atacak.
Sıkıntı yok, bakıyorum ya sana.
Aracı nereye koyacağımızı bilmiyorum ama. Ay tepe çok rahat görüyor bu aracı beyler burada.
Şöyle ikisinin arasına
Tepeye dikkat edin. Tepe alabilir.
şöyle şuraya koyacağım ya. Yapacak bir şey yok. İkisinin arasına koydum.
Ya abi çok kötü ya kanki. Lan ne oluyor beyler? Maraz gelsene. Gel yanıma. Gel gel yanıma gel. Bu araçlar kanka gidici gibi ya. Beyler yukarı var ya tepemiz kanka.
Gibi gibi ya. Aha.
Orası biraz açıktı ha.
Açık gibiydi aslında. Bug'dan öyle gözüküyor gibi.
Adamlar.
Dağın üstünde var kanki ya.
Ha. Buraya bir bakacağım ben.
Thank you.
Biraz yorayım orayı.
Kanka ben sana söyleyeyim, mini sekiz x yer gibi ha. Her yer açık.
Evet evet.
Ersin'in araç da gitti.
Adam canı yok. Bak. Ha bildin mi?
Ya hayır ya. Bu da gidecek ya. Bu da gidecek ya. Oo. Bu da gidecek gibi ama hadi hayırlısı. Senin araç gitti. Benimki var şu an.
Benzinli almışlar.
Benzinli aldılar mı?
Aynen.
Şimdi alan oraya verir ha bak izle. <laughs> Kanka tepeden kafa gelmesin de bize. Tek orası sıkıntı. Diğer her yerden gelen kafaları koruruz. Kaç saniye? on dört saniye beyler. Dikkat et bayılma olmasın. Aman diyeyim, aman diyeyim bayılmayalım.
Biraz vurdum şurada.
Marked a location.
üç yüz yirmi metre.
Kaskan fazla ya.
Benim buggy gitti değil mi? Ulan buggy'ye bak, perişan etmişler. Kardeşim biraz teker kalmış.
Oy güzel güzel. Benzinlik alan dışı.
Çok güzel yerdeyiz.
Yer çok iyi, yer çok iyi.
Ben burayı aldım.
Kafa gelecek abi buraya.
Aa, önümdeki şeyi mi almışlar, yok. Aa, hangar benzinlik çıkıyor. Ben çıktım.
Benzinlik alan dışı.
Benzinlik, evet.
Tepemiz alan, tepeye bakmaya gerek yok kanka. Tepede ev de var. O orası bizi support atar zaten, orası bize.
Aynen aynen.
Bak şunlara bakın abi.
McLaren geçiyor.
Biraz duvarın olduğu eve geçiyor. Ama her gözüküyor ya.
Ben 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 bak boş ver.
Watch out!
Gel durmasın Sezer. Gözüküyor mu buradan bir şey?
Şurada abi.
Marked a vehicle.
Benzinliği görebiliyor musun buradan Sezer? Orası alan ya Sezer. Orası bize gelmez.
Ay bak bak McLaren geçiyor. E S'si var.
E S body'si var. Nice.
Helal sana.
Döndüm ben ya buradan.
Var mı zor durumda olan? Çekelim kardeşlerimizi de. Kimse gözükmüyor
Baran
Abi bak
ya.
sana kimse
benzinlik koşacak ha.
Marked a location.
sıkıyor muydu üst kattan?
Yok. Hayır hayır. Ama ben alt kattayım şu an. Sis attım. E, şey benzinliği bekliyorum. Lastikleri yok abi.
Benzinlik gözükmüyor mu buradan? Gözüküyor.
Lastikleri var- yok ha. Çok kötü çıkacaklar. Şurası var bir de.
Watch out!
Hı hı. Ev görüyor oğlum buradan ya.
Oo karşı tepede bak.
Burası kötü yermiş.
Ulan görebilir miyim? Ah be.
Beni şu an kimse göremiyor alt kattan. Smoke attım sola. Yani göremezler.
Hala benzinin arkasındaki smoke'talar ha bak şurada.
Benzinlikte iki kişi var daha.
Marked a location.
Buradan çıktı bak Sezer. Nereye gidiyor?
Ha sağ sağlı.
Bu arada tepe boş mu ya? Aa araç iniyor. Bak tepeye araç iniyor.
Sol taraf çıktı, sol taraf çıktı.
Daha bayık geliyor.
Şuradan iki araba geliyor. Sol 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 Sezer.
Bir tane. Baygın bir.
Durdu eğimde durdu, dikkat edin abi. Sağlı geçiyor.
Ya kilim çaldı. Araba geldi sola. Önümüze geldi. Patlatacaklar.
Sol eve mi kafa attı?
Eğimde durdular, eğimde eğimde. Önümüzdeki eğimde durdular.
Hı. Abi ya.
Burası alan mı ya tepede?
Dur lan şimdi çıksa hepsini gör.
Alan da güzel.
Alandayız biz. Bu adamlar bize gelecek full arka taraf.
Helal sana.
Ben burada tarafta durdum ya böyle. Şuraya bomba atacağım ya. Belki bir tane düşer.
Ayı canlı.
Oo nereden geliyor lan? Aa dipten. Sizin dipten bana bir mermi atıyor.
Ha. Orası var ya çok kötü durumda iyi.
Beyler orası bize gelecek Maraz. Oradan e, ayrılma ha.
Evet evet ben buraya.
Tamam burası bizde ya.
Maraz seni supportlu bir şekilde vurabilirler.
Geliyor.
Support'a da dikkat et.
Evet evet abi yerleri çok kötü ya.
Ben de o tarafa geleyim mi o zaman? Burayı bırakayım ya.
Ay.
Olabilir. En soldaki tekli evi de biri alabilir aslında.
Buraya tek.
Oradan da gelebilirler kafaya.
Aynen ben o taraftayım.
beş elli altı lazım abi ya.
Aracımdan al.
Tamam.
Abi bayım.
Geliyor buggy geliyor.
Demiş olabilir o bombayı ama.
Beyler kafa atacaklar ha. Tek seçenekleri bu.
Hı hı.
Ben çok iyi yutuyorum.
Smokladılar yola, çıkacaklar yoldan.
Buraya gelecek. Direkt benim olduğum yere gelecekler.
Evet evet.
Çıkıyorlar. Hazır mıyız? Çıkıyor bu tarafa. Hepsi o tarafa gidiyor. Hepsi o tarafa gidiyor.
Their vehicle is smoking!
Nice oğlum. Çok güzelsiniz.
Helal.
Helal size. Benim bombaya gerek kalmadı. Helal.
Watch out!
Çukur abi çukurda adam var. Hayır hayır çukur ölmedi. Çukur ölmedi Ersin abi.
Ya patlattınız.
Çukur yaşıyor.
Watch out!
Takım kökü
Hayır
Hayır hayır orası ölmedi.
kazındı.
hayır, o son adam farklı. O son adam farklı birisiydi. Uzaktan vurduk onu.
Aynen aynen. Onu ben uzaktan.
Kökü kazındı yazdı.
Arka alan dışı var.
Bak alan dışı alan öldü. Öldü öldü.
Öldü.
Sağ çukurda
Ay.
Abi.
yaşayan var ha. Beyler.
Nerede? Hangi çukur ya?
Sağ abi smoke'ta yaşıyor adam.
Nasıl yaşıyor lan?
Yaşıyor abi yaşıyor. Alanı tepe at.
Alırız ya bu alanı tepeden.
Tepe sıkıntı. Şur şuraya girdik mi alırız ya.
Watch out! Marked a location.
Ve otuz yedi saniye beyler.
Baygın vermeye çalıştım abi tepede.
dört tane sis var. Şu sisleri toplayayım ben.
Ben sisliyorum.
Yedi biraz ha. Can az.
Sis yolu yapıyorum abi yavaştan.
Help!
Ya bir canı var ya smoke'ta. Siz direkt tutabilirsin aslında. yirmi saniye var daha. Benim buggy var Ersin. Buggy alabilirsin ha.
Drop alanda mı? Sağ tepe alanda mı? Sağ tepe
Bir
Watch out!
alalım.
smoke yolu yapabilir misiniz beyler şimdiden ya madem.
Yaptım yaptım. Yaptım gelin.
Sağdaki çocuk tek başına bu arada. Kit bastım geldim ben de.
Thank you.
Benim olduğum yer alan da. Bakayım.
Alan mı?
Aynen.
Geldim.
Adam, adam buggy ile geldi ama galiba önüme.
Yerim çok iyi.
Bombayı kim attı lan?
Alt taraf atıyor.
Baygın Ersin abi önün. Sağ var.
Ha süpersin.
Sağ vuruyor ya. Seder. Alan değil mi?
Sağ üç, sağ üç geliyor.
Alan var. Helal abi.
İki baygın sağ. Last şeyde abi.
Biri drop'un arkasında, drop'un arkasında, drop'un arkasında.
Hmm.
Tam
Smoke at.
Abi.
bir bomba drop'un arkasını öldür ha.
Gelsene.
Drop'un arkasında tam bir bomba öldürürler.
Alan dışı baygın.
Ha
Dışı.
Marked a location.
attım atamadım. Lan dur dur.
Helal helal.
Öldü.
Güzel, öldü öldü.
Finish finish.
Sol var abi. Sol üst sol.
Beyler yukarı sis var mı sis?
Sol.
Var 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 atacağım bekle.
Atsana kanka.
Ay üste doğru çıksanıza. Üste doğru çıkın. Sıkışacağız burada.
Aynen aynen.
Adamların eğimini alayım mı Ersin? Baksanıza bir.
Çık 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 git git.
Üstte baygın vardı.
Bakın be.
Beyler sağlı bakmamız lazım ha Sezer. Sağlı bakalım.
Thank you.
Önümde. Smokluyorum ben bu eğimi bir. Adamların eğimini smokluyorum bir.
Üstünüze.
İkiler burada. Burada iki sağ tepe bir olabilir. Sağ tepe yokmuş tamam.
Sezer sağını kontrol ediyorum.
Ay sağımda bir kişi var yatıyor.
Sezer sana çıkarsa vururum ha buradan.
Bomba atıyorlar bana.
Tamam.
Ama bana da info verirsin hareket ederse.
Alan kimde?
Alan.
Ortaya verecek.
Baydım birini. Bir baygın var.
Helal sana. Soldan oynuyorum. Bir baygın daha var. Bir baygın daha var. Çok iyisini.
Helal.
Eline sağlık. Bravo, çok iyisin.
We are number one.
Bu neymiş lan?
Oğlum benim baygınlığı yukarısı mı çaldı ya?
Adam
Hain insanlar ya.
adam göremedik ya biz de harbi. Nice, elinize sağlık.
Ben bir geçeni baydım, onu da aldılar elimizden.
<laughs>
Güzel on kill.
Helal abi.
Benim de bu iki baygın çalındı abi ya valla.
Elinize sağlık abi.
Eyvallah.
Nice, bravo, çok iyiydiniz.
Ya sayıda bak. dört yüz hasar vermişiz kardeşim.